Evet arkadaşlar, yepyeni videomda yine karşınızdayım. Güzel birlikte Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. Colette'i yeni aldım. Stu'yu da yeni aldım sayılır. Yani birkaç birazcık oluyor yani. Stu'yu da yeni aldım sayılır. Arkadaşlar Brawl Pass aldım ben. Brawl Pass aldım. Bayağıdır elmas biriktiriyordum arkadaşlar şöyle. Bakın e, şuraya kadar geldiğimde karakteri alacağım, yeni karakteri arkadaşlar. Güzel karakter. Ultisi yani mük yani çok iyi ultisi. Şeker diyar diyor. Arkadaşlar bugün duelle oynayacağım. E, görevim var. Görevimi tamamlamak istiyorum. E, duelle oynayacağım arkadaşlar. Düello. E, o yüzden hemen e, başlayalım diyorum. Hemen turumuza başlayalım. Evet, Barley, Colt, Brock. Onlarda Barley, Colt, Brock var. Bizde El Primo, Gane, e, e, Colette var. Colette'de iyi oynuyorum arkadaşlar. Aldığımdan beri yedi seviye yaptım. Hayır hayır. Şöyle bir vurmak istiyorum da yakın, uzakçılığı güzel ya, uzaktan vuruyor direkt. Ben de bir şey yapamıyorum, o kadar çok saklanıyor. Aslan parçası yiyorsa gelsin. Bak. Hayır. Hadi be. Abi nasıl ya? Tamam o zaman şu an bir şu an bir max yapalım. Ultiyi açalım. Hayır hayır, ölme. Ölme ölme ölme. Ölmedik. Sorun yok arkadaşlar, ölmedik. Vallahi orada son anda gittim, ölüyordum. Vallahi ölüyordum ya. Yeme yeme yeme. Ya alan geliyor. Ne yapacaksın şimdi sen? Alan geliyor. Abi ne yapmaya çalışıyor ya? Nasıl? Arkadaşlar. O zaman gel atışalım. Ya dalacağım direkt ya. Bir Barley'le hava atıyor ya. Dalamayacağım, dalamayacağım. Duellomuz berbet. Berbat gitti. Tamam, bir duello daha yürüyorum. Sonra bu da kötü geçerse direkt hesaplaşmaya gireceğim vallahi. O neydi ya? Barley şovu yaptı resmen.
Alan geldiğinde ne halt yiyecek bu Bo? Paulo. Ultim de dolduruyorum. Ya nasıl? Şimdi işiniz bitti işte. El Primo ile geriden geleceğim lan. El Primo ile geriden geleceğim demiştim. Şu Frank'ı da alalım. Biraz zor olacak. Ve aldık lan. Vallahi aldık. El Primo ile sonradan geleceğim demiştim de. El Primo ile üç kişiyi birden alıyorum. Sorun yok. Tamam. Şimdi işte naneyi yedi. O bul naneyi yedi. Ya hayır, kötü kullandım ya. Ve yine alırız dedim. Arkadaşlar El Primo ile sonradan geldim. Ve bir ve üç attım resmen. Üçü de teker teker geldi. O tokatladım, gittiler. Üçünü de teker teker. O zaman bir tek hesaplaşma yapmak istiyorum. Evet, tek hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar şimdi. Bir tek hesaplaşma girmeyelim mi? Girelim yani. Evet, şöyle. Colette ile tek hesaplaşma oynuyoruz diyoruz. Şöyle. Şu yükü alalım da içimiz rahat etsin. Ama ultisi de iyi ya Colette'in. Hayır, onu almalıydık ya. Neyse. Aa, alsaydık ama oradan bir gelirdi. Vallahi kötü olurdu. Sürekli sprey koyup koyup duruyor ya. Şu ikinci yükü de almak istiyorum ya. Hayır, gelme. Olacak iş mi ya? Eksi yemedik değil mi? Ha, sıfır, tamam. Bir tek hesaplaşma daha tekrar oynuyorum arkadaşlar.
Şu şekilde gidiyoruz. Şu iki yükü alayım da. Vallahi iyi olur. Adam gelmesin. Tek hesaplaşmadayız. Adam gelip gelmeyeceği belli olmaz vallahi arkadaşlar. Öyle gelişine basıyor. Aldık. İki atışa falan aldım herhalde. Hocam. Geliyor vallahi herhalde. O arı arı vız vız. Oo, nasıl aldı lan seksen bit? sekiz bite ben seksen bit diyorum arkadaşlar. Şöyle adamı şaşırtmaya çalışıyorum ultisi gitsin diye de. Benim de ultim var. Ama onun ultisi çok işe yarayabilir. Ya şimdi kapana sıkıştın, ne yapacaksın? Hocam neyin kafası bu ya? Nasıl? Ve artı üç arkadaşlar. Şöyle on kez tekrar oyna diyor. Bir tane de... Son bir kere daha tekrar oynayalım. Vallahi arkadaşlar yeni karakter almama çok az kaldı. Vallahi onu almak istiyorum. Brawl Pass'ı da yani iki aydır falan arkadaşlar o kadar elmas biriktirdim yani. Brawl Pass'ı da almıştım. Şu kutuyu alalım. Orada orada ne var? Orada adam var. Şurada da adam var. Adam kaynıyor resmen ya. Orada o yükü almadım arkadaşlar. Risk almadım. Çünkü orada dalabilirdi. Şu Surge'e gitmek istiyorum da Surge iki yükü var. Yani burada sıkıştım kaldım resmen. En az yükü olan benim. Tamam, Surge'ü öldürdü. Sorun yok diyorum da. Şunu alırız. Lan nasıl? Aa, bir Colette daha var arkadaşlar. Orada adam olabilir dedim. Var mı? Bence yok. Aynen. Yokmuş. Vallahi bir anda durdum.
Şu an orada kostümlü kostümlü Colette var arkadaşlar orada. Evet. Orada bir arkadaşımız öldü. Şuraya bir ulti denemek istedik. Öldü. Öldü. Vallahi öldü, billahi öldü. Hayır. Ay, son anda ya. Tam ultiyi kullanıyordum, öldürdü. Çıkış yapıyoruz arkadaşlar şöyle. Gelsin dedik ve geldi. İki tane yazacak bir zahmet. Ve şunu alıyoruz Tara'ya. Şu altınımızı da alalım. Son iki. Son iki arkadaşlar. Yani almayı bayağı istiyordum. İstiyorum yani. Evet. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Brawl Stars videomuz e, devamlı gelmesini istiyorsanız alttan abone olmayı, olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir de like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz.